Evet.
Savaş Bey merhabalar.
Merhaba Süreyya Bey.
Nasılsınız?
İyiyim efendim. Sağ olun.
Efendim ee, teşekkürler.
Siz nasılsınız?
E, Amerika'ya geliş nedenimiz e, Amerika'daki genç iş adamlarıyla e, röportaj yapmak. Ve burada öğrendik ki Amerika'nın en yakışıklı, en sıkıcı ve genç adamlarından bir tanesi de siz misiniz?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Yani, iltifat ediyorsun.
Efendim e, bize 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 lütfen e, buradaki e, iş hayatından bahseder misiniz?
Efendim buradaki iş hayatı gördüğünüz gibi sakin, akış elverici, güzel. Geleni diziyoruz, <laughs> gönderiyoruz, yapıyoruz. İşimiz gücümüz iyi. Şükür yani. İdare ediyor.
Efendim siz Yahudi değilsiniz değil mi?
Yok değiliz. Değiliz, değiliz.
Değilsiniz.
O keşke olsaydık.
Aa, yani <laughs> yani yani bu kadar yapabildiniz olamadığınız için.
<laughs> Keşke. Bize vuramadı o yön. Ancak bu kadar. O yüzden bir tane de kaldık.
Yani olsaydı yapardım.
<laughs> Olsaydı kesinlikle görürdünüz yani. Tabii.
Tahmin tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum Savaş Bey.
Yani.
Savaş Bey, e, özel hayatınızdan bahsetmek istemiyorum ama sosyal hayatınız nasıl?
Çok güzel bir sosyal hayatımız var. İdare ediyoruz burada.
Evden eve, evden iş yerine. <laughs> İki tane, iki tane çocuk.
İşler eve, evden işe, işler eve. Arada bir Publix var. Öyle gidip geliyoruz yani.
Ha, arada markete gidiyorsunuz alışverişe.
Tabii yani oluyor haftada bir gidiş geliş mecburen süt desteklemesi <laughs> gerekiyor.
Ha, evet.
Yapıyoruz yani.
Çocuklar süt ister yani değil mi? Onu da almak lazım.
Kesinlikle. Sütsüz ev ev değildir zaten. Ne demişler? Evde süt yoksa yani memesi Sibel Can gibidir yani. <laughs> Bilmiyorum öyle derler. <laughs>
YouTube'a koyar Sibel Can'ı dinletirim bak bu videoyu, haberiniz olsun.
Abi yapma abi gözünü seveyim öyle şeyler.
Vallahi Sibel Hanım geliyor biliyorsunuz Miami'ye.
Aramızda kalsın dur. <laughs>
Evet, aramızda kalsın. Tamam peki, kabul ediyorum, aramızda kalsın.
Abi Sibel Hanım.
Yani bu, bunun bedelini ödersiniz bir şekilde <laughs> herhalde.
<laughs>
Evet. Efendim
Abi sen bunları delil olarak toplayıp bir yerde kilitlemiyorsun değil mi yani?
es, ne demek?
Sonra şantaj maksatlı falan olmasın yani.
Estağfurullah.
Kendimize göre bir karizmamız var şimdi.
Estağfurullah yani bize ya, ya, yani benim anlatmak istediğim şu.
Çizdirme bizi.
Yani benim de bir şeyler öğlen yemeği gibi, akşam yemeği gibi bazı ihtiyaçlarım olabiliyor.
Demek ki zamanı geldi.
<laughs> Yani.
Ben de bu anı bekliyordum. <laughs>
Efendim siz şöyle biraz yakın plandan alalım.
Teşekkür ederim. Ben en kesici bakışlarımı şey yapayım da.
Kesici mi?
Sen arada montaj yaparsın, kötüleri atarsın.
Ben tabii tabii montajda atacağız biz bunları zaten.
Dur bakayım bak dur.
Birçoğunu. Yani bir, bir daha bir daha bir daha.
Bu Cüneyt bakışı.
Ay.
Abi onu yakalayacaksın işte. O anı çok iyi.
Ve işte, evet bir daha bir daha hop.
Bak.
That's it.
<laughs> İşte olay bu abi. Yani bunu herkes yapamaz. Zaten ben bütün gelişimi buna borçluyum abi. Bir baktım böyle bir kere de <laughs> onu bu sefer şu ters bu taraftan daha iyi oluyor.
Bir daha şöyle bir. Küt. Evet. Sol profil. Aman Allah'ım. Yani buna vermeyecek karı varsa yanar. Yok, mümkün değil.
Bütün her şey bu bakışta başladı.
Böyle mi başladı diyorsunuz?
Evet abi. Amerika serüveni bu bakışta başladı böyle.
Yani ondan sonra böyle oldum diyorsunuz.
Ondan sonra böyle döndü o olay.
<laughs> Şekil.
<laughs>
<laughs> Peki şekil çağda görüldüğü gibi Amerika'nın sizi ne noktalara getirdiğini şu anda tespit etmiş bulunuyoruz. Bye.